Yepyeni bir Football Manager iki bin on beş Kupa Koleksiyoncusu serisiyle karşınızdayım. Hatırladığınız üzere bir önceki, bir önceki bölümde Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştık. Bugün de yüzlük yüzlük Dünya Kulüpler Kupası finaline kadar geldik arkadaşlar. Artık bu kupanın da peşine bırakmıyoruz ama önemli olan finale çıkmaktı. Kaybetsek de yola devam edeceğiz arkadaşlar. Üzülmek yok. Evet arkadaşlar, bu arada tabii ki Albatros Team her zaman ruhumuz birbirimizin yanında oluyor.
Aynen arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Bu bölümde de Skype'dan hareket ediyoruz arkadaşlar. Gecenin on birinde Albatros Team'den Doğaner ve Yiğit yanımda arkadaşlar. Gerçekten teşekkür ediyorum. Hiç yalnız bırakmıyorlar. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmadan klasik on birimiz biliyorsunuz. Tek Royce'u çıkardım sakat diye Sinan'ı koydum. Maça başlayalım arkadaşlar. İnşallah alacağız bu maçı. Açıkçası biraz geç olduğu için bugün fazla sevinemeyeceğim kupayı aldığımı. Ama kesin konuşuyorum, alacağım yani. Ama evde ufak bir halay çekeceğim. Ee, ne diyorsun? Tamam yani San Lorenzo kanka oynadığımız takım. Siz ne düşünüyorsunuz? Dandik bir takımla oynuyoruz. Alır mıyız beyler?
Fark, fark üç, üçten çok, fark üçten çok olur.
Alırız alırız.
Fark çok olur diyorsunuz ha? Hadi beyler, güveniyorum size. Dakika dakika anlatıyorum maçı bak. Her zamanki spiker. Hemen çocuklara bir şeye aşılayalım. Cesaret. Sen konuşmayı yap. Bak hepsi motivasyon oldu. Forvetler. Sana inancım tak. Sahaya çık ve fark yarat. Güzel, aferin. Bugün orta sahanın kontrolünü eline geçir. Güzel. Savunmada hatasız oyna. Hepsi coştu. Tamam. Evet arkadaşlar, bir kupa finaline daha başlıyoruz. Maçı başlatıyorum. İnşallah bu kupayı da bölümün sonunda kazanmış olarak size mutlu bir şekilde bölümü sunmak istiyorum ve maça başladık arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Ee, inşallah çok sesi açmamışımdır yine. Pogba gol oldu arkadaşlar. bir sıfır öndeyiz. sekizinci dakikada Pogba'nın golüyle çok hızlı başladı Dortmund maça. İnşallah farka gideceğiz arkadaşlar. San Lorenzo karşısında Alex Telles taçısını kullandı. Sinan Kurt Pogba'ya verdi. Ama topu kaybettik orta alanda. Evet arkadaşlar, final maçları bu, hiç belli olmaz. İyi kötü fark etmez, burada gol olabilir, bir şeyler olabilir. Korkuyorum açıkçası. Bittencourt aldı topu. Sağla verdi. Pogba aldı orta sahada. Pogba ilerliyor. Pogba vurdu. Kaleci çıkardı. Bittencourt vurdu. iki sıfır oldu. Dortmund kupanın bir ucundan tuttu arkadaşlar. Bir galibiyete daha emin adımlarla ilerliyoruz. İnşallah sizin de önderliğinizle alacağız bu kupayı. Dortmund'un gençleri.
İlk yarı düdüğü çaldığında skor tabelasında Dortmund'un iki sıfırlık üstünde görünüyor arkadaşlar. Şu an gerçekten mutluyum. Ama tabi bağıramıyorum. Evde kan çıkar yoksa. Ee, ikinci yarıya değişiklik olmadan devam ediyorum. Takım çok iyi şu an zaten. Kupayı da alacağız inşallah. Kafası karışmış Pogba'nın. Gol attın o kadar. Niye kafan karışıyor ki? Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başladık. Belki üç olursa güzel bir final maçı olacak. Olmazsa da canınız sağ olsun. Kupayı almak önemli zaten. altmış ikinci dakikaya geldik, hala bir atak yok. Dediğim anda Alex Telles taç atışını kullanıyor. Nuri'ye verdi. Alex Telles arkadaşlar soldan topu götürüyor. Alex açtı ortayı. Bittencourt kaçırdı. Gabriel Barbosa tamamladı. üç sıfır. Sezondaki on sekizinci golü oluyor Barbosa'nın. Takımın genç yeteneği attı. yetmişinci dakikaya gelirken artık kupa Borussia Dortmund'un kesin arkadaşlar. Şimdi sadece formalite icabı kalan yirmi dakikayı oynuyoruz. Saul'la hata çıkıyor Dortmund. Pogba'ya verdi. Pogba vurdu. Kaleci dönen top Bittencourt. dört sıfır. Müthiş bir final arkadaşlar. dört sıfır oldu. Yiğit'in tahmini doğru çıkıyor. Dortmund farka gidiyor arkadaşlar. Balçutuver aldı. Nuri, Pogba. Orta sahada paslaştılar. Barbosa, Barbosa çalımladı. Sinan Kurt. Sinan açtı. Pogba vurdu voleyi. İnanılmaz bir voley. İlk defa böyle bir hareket gördüm F M'de. Müthiş bir vuruş ama kaleci harika çıkardı. Çok jeneriklik bir vuruş. Bu özellikle bu bölüme bir şey koyabilirim yani. Pogba'dan çok güzel bir vuruş. Bu arada golü yedik arkadaşlar. dört bir oluyor skor. Rakip takım çok sevindi. Ama skorun dört bir olduğunu unutuyorlar galiba. seksen altı. Abi bir gol daha atıyorlar. Attılar. dört iki oldu arkadaşlar. Final inanılmaz ta-, müthiş bir final oluyor arkadaşlar. dört iki oldu maç. Çok heyecanlı. Yine bir atak. Onlar atarsa dört üç olacak arkadaşlar. Çok ilginç. San Lorenzo gayet iyi dayanıyor. Pogba. Pogba uzaktan vurdu. Az farkla out. Son bir dakika arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle Borussia Dortmund kazandı finali. Bir kupaya daha emin adımlarla ilerliyoruz arkadaşlar. Alex Telles orta alanda topu kontrol etti. Alex topu sürdü Pogba'ya. Bu maçın yıldızı Pogba Saul'a verdi. Saul Bittencourt'a. Doğaner yapma oğlum, çok gidiyor sesin. Yapma. Tezahüratı sonra yapacağız. Şimdi kupayı almak önemli ilk başta. Evet, San Lorenzo kullandı. Kale vuruşunu ve kupa Borussia Dortmund'un arkadaşlar.
Oley oley oley.
Oley yaşasın Allah'ım, çok mutluyum.
Alıştık artık. Alıştık artık.
Doğaner, ne düşünüyorsun bu kupa hakkında kardeşim?
Kanka çok iyi oynadın. Ciddi oynadın.
Nereden gördün oğlum? Skype'dayız.
Hayal gücümle.
Adamsın. Yiğit, tahminin tuttu kardeşim. Banko üst dedin. Dortmund farklı kazandı.
Ya kanka.
Biliyoruz da konuşuyoruz takımımızı ya.
Adamsın kardeşim, seviyorum seni. Evet arkadaşlar, Albatros Team ruhunu görüyorsunuz.
Ben de seni.
Yensek de yenilsek de hep bir aradayız. Hiçbir zaman ayrılmıyoruz. İyi ki varız. İyi ki varlar yanımdaki insanlar. Bir kupaya da onlarla beraber ulaştık arkadaşlar. Gerçekten çok mutluyum. Çok duygusal bir konuşma oldu. Ama kupalarda böyle oluyor arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki kupa koleksiyoncusu bölümüyle görüşmek yok. Bitiremedim arkadaşlar. Bir sonraki kupa koleksiyoncusu bölüm serisiyle karşınızda olma dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.